Buradan sağ ve selametle çıkacağımızı Allahü Teala bilir. Her kimin bizde hakkı var ise gelip bizden talep eylesin. Bütün İslam askeri Hazret Ömer'e hayır dua eylediler. Dediler ki: Ya Allahü Teala'nın halifesi, senden herkes razıdır. Senden kimse huzursuz değildir. Bir ferdin sizde hakkı yoktur. Münadiler yüksek sesle çağırdılar. Hiçbir kimse gelip bir hak talep etmedi. Hepsi şükran üzere olduklarını Hazret Ömer'e haber verdiler. Halk arasından kimse gelmeyince Hazret Ömer'in Mugire adlı kölesi ileri gelip dedi ki: Ya emîrel müminin, bir gün hiç suçum yok iken kulağımı çekip ağrıttın. Diyorsunuz ki kimin hakkı var ise dünyadayken talep etsin. Hala bu hakkım sizin üzerinizdedir. Bilmiş olunuz. Hazret Ömer radıyallahu teâlâ anh buyurdu ki: Ya Mugire, gel. Sen de benim kulağımı çek. Beraber olalım. Eshab-ı Güzin Rıdvanullahi teala aleyhim ecmaîn hep birden tekbir getirdiler. Araplarda adettir ki bunun gibi bir acayip ahval zuhur ettikte tekbir getirirler. Dediler ki: Ya halife, senin gibi adil padişah gelmemiştir. İtikadımız budur ki şimdiden sonra da gelmeyecektir. Kölenin bu şekilde küstahlığa cüret etmesi uygun mudur? Hususen özellikle kişi kendi kölesini azarlamasına bir şey lazım gelmez. Nerede kaldı ki bir miktar kulağını çekmiş olsun? Kölenin üzerine gidip niçin edepsizlik eyledin diye azarladılar. Hazret Ömer radıyallahu teâlâ anh buyurdular ki: Ey eshab-ı güzin, lütfedip incitmeyin ki ahirette cezasını çekmekten ise dünyada çekip kurtulmak evladır. Sonra ya Mugire, gel sen de benim kulağımı çek. Dünyada senin ile helalleşelim. Ahirete kalmasın dedi. Mugire de Hazreti Ömer'in kulağına yapışıp bir miktar çekti. Hazreti Ömer buyurdu: Ya Mugire, niçin ziyade çekmedin?
Mugire dedi ki, ahirette kısastan korkarım. Çok çekersem senin hakkın benim üzerimde kalır. Hazreti Ömer radıyallahu teâlâ anh böyle sultan idi ki kölesi hakkında bunun gibi durumu kabulden çekinmeyip dünyada cezasını çekti. Kölesi de acayip değil midir ki efendisi hakkında bu şekilde ceza verdi. Efendisi hak ehli olduğunu muhakkak bilip değil huzursuz olmak, kalbi şeriflerine zerre kadar bir şüphe gelmediğine itikadı tamam olduğundan bu fiile cesaret etmiştir. Belki Hazret Ömer'in radıyallahu teâlâ anh.